Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gun Blood oynuyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir tabanca oyunu. Hemen şimdi de başlayalım. Önce ismimi yazayım. Lakabımın ne olduğunu bilmiyorum ama yine de ben Deadpool yazıyorum. Böyle miydi bilmiyorum ama böyle miydi? Peki böyleymiş. Ne olsak şu olmak istiyorum. Başlayalım. Arkadaşlar erken şey yaptım. Uçurdum havaya arkadaşlar. İkinci round. yüzde otuz zorluk. Yine kazandım. Kazandı bonus round. yüzde kırk zorlukla üçüncü round. Yine kazandık. yüzde elli zorlukla dördüncü round. Kadın varmış burada bir tane. Kellesini uçurdum onu. Bu da bonus round. Kazanıldı. Diğer round yüzde altmış zorlukla beşinci round. <laughs> Erken. Yine öldürdüm. Altıncı round yüzde yetmiş zorlukla. Öldürdüm. Bonus round üç. Kazanıldı. yüzde seksen zorlukla yedinci round. Hadi bakalım. Kazandım. Kazandım arkadaşlar. yüzde doksan zorlukla sekizinci round. Kazanacağım. Kazandım. Allah'ıma kazandım. Bonus round dört. Allah'tan bonus round. yüzde yüz zorlukla dokuzuncu round. Bismillahirrahmanirrahim. Erken. Öldürdüm arkadaşlar. Kazanıldı. Yine yazalım.
Dur senin kucağına Bu sen böyle
Kazandım arkadaşlar.
İbo şunu
İlk ona girememişiz. İlk yirmiye zaten girememişiz.
ben yana otur.
İlk iki yüze bakalım arkadaşlar. Kaçıncıyız acaba? Çok merak ettim. Görememiş olabilirim, bilmiyorum. Arama olsaydı iyi olurdu. Yine C T R L F yapayım. Bulunamadı arkadaşlar. İlk iki yüze girememişim. Neyse. Evet arkadaşlar, geldim. İkinci oyunumuz Apple Shooter. Hadi hemen başlayalım. Bu oyun güzel zaten arkadaşlar. Elmayı vurdum. İkinci level. yirmi beş feet uzaklık. Yine vurdum. otuz feet uzaklık. Şöyle yapsak. Hayır. Vuramadı. Abi adamın gözü çıktı. Abicim kusura bakma. Senin gözünü çıkarttık ama. Abi adam hala yaşıyor ya. Ne kadar saçma ya bu oyunlar. Son gaz vuralım. Beyni çıktı. Abi adam öldü. <laughs> Beyin gitti abi, adamın beyni gitti. Elmayı vurduk, ikinci level. O üçüncüyü de inşallah vururuz. Bismillahirrahmanirrahim. Ateş! Vurduk abi sonunda. Şunu da vururuz. Hadi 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 biz yaparız hadi. Oo abi vurdum. Altıncı levele geldik. Gözü çıktı. Elma da yere düştü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Elma yere düştü. Bu elma gördüğünüz gibi, bu da adamın gözü. Bu da adam. Çok kötü. Devam edelim. Baştan başlayalım. Abi alışmışım böyle yapmaya. Gözü çıktı, gözü çıktı. Gözü çıktı adamın. Amca seni kaç kere öldürdük ya. Ateş. Adamın beyni gitti.
Evet arkadaşlar, şimdi ben geldim. Ben oynayacağım. Şimdi Allah belanı. Main menü start. yirmi feet uzaklık. Allah belanı. Yanlış yere vurduk. Yes. İlk vuruşumdu bu. Bakalım ölecek mi? Ölmedi. Yeah. Amca bak, ölürsen hastane masrafını ben ödemeyeceğim. Ya ye. Üçüncüyü de başardım. Dördüncüyü de başardım. Hiç sıkıntısız. Allah belanı, adamın gözü çıktı lan. <laughs> Yes! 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 Bir bölüm daha uzağa geldik. Eh, sonunda başardık. Allah belanı. Ya. Sen kimden elma yemeyeceğini sanıyorsun? <laughs> Adamın beyni çıktı lan. Çok komikti. Fontine, Allah belanı. Yanlış yere girdik. Allah belanı. Heh, tamam. Şimdi rahatım. Ay ya. Ay ya. Tamam. Yalnız adamın kafasında aynı şapka gibi gözüküyor lan. <laughs> Allah belanı, yine şey oldu. Ya bak, rastgele atacağım. Adamın ayağından vurduk. <laughs> Pipisinden vurduk lan. Adamın pipisinden vurduk. Çok güzel. Ya bak şimdi bak, adamı çok güzel öldürdüm. Yes, son anda. Ve ateş. <laughs> Çok güzel ateşledik. Çok güzel. Ya Allah belanı. Ben otuz yıldır bir ok fırlatma ustasıyım. Şimdi bakalım atacağım. Acaba kurulacak mı? Ve oldu. Oldu. Ya. Ben on yıldır ok, okçu ustasıyım. Bunu başarabilirim. Başardım. Başardım. Bunu da başarabilirim. Başardım. O kırk feet uzaklıktan acaba bakalım atabilecek miyim? Oo, adamın kafa koptu lan. Hakikaten adamın kafa koptu. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi adamın kafası kopmuş durumda. Elma da yerde. Restart at.
Lan nasıl atamıyorum lan? Çok yakındayım. Allah belanı, adam öldü. Ay ya. Şöyle bak, son gaz ateş. Son gaz ateş. Son gaz ateş. <laughs> Yine öldü lan, adamın tam ağzına gömdük. Hayya. Ya. Ee, hayya. Tamam. Tamam. Neyse, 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 neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ tık butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.